Hay hay! Penceremin perdesini aç bana göster yüzünü, görmek hiç. Oo arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Niyetiniz de geldiniz. Niye geldiniz? Yok yok, şaka yani, latife ediyorum canım. Bizi izlemeye gelmişsiniz ya. Biz diyorum ama ben tek başımayım. Ha benim nerede benim can gözüm, benim arkadaşım? Hey can gözüm, kara gözüm. Aa, yine duymuyor herhalde. Ben bir çağırayım onu. Kara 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 gözüm. Duymadı herhalde. Bir daha çağırayım. Çağır. Kara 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 gözüm. Yine duymadı. Yahu arkadaşlar, bana yardım eder misiniz? Hah, bakın 3'e kadar sayalım. Kara gözü, kara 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 gözü diye çağıralım, olur mu? Ama bakın bu hareketi yapın. Çünkü bu hareketi yapmayınca gelmiyor, tamam mı? Heh, hadi bakalım hep beraber. 1, 2, 3. Kara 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 gözü. Aa, gelmedi. Ha, şimdi hatırladım. Bakın şimdi kara gözü nasıl çağırıyorum. Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence medet.
Geliyor şimdi kafana hasır bir sepet.
Yar bana bir eğlence aman. Yar bana bir eğlence aman.
Bana bak Hacı Cavcav, defol git şuradan.
Yar bana bir eğlence. Yar bana bir eğlence.
Geliyor kafana Düdüklü tencere!
Hoppa! Hey Karagöz'üm, Karagöz'üm gel artık ince sözlüm. Bak dilimde tüy bitti, gel.
Yahu Hacı Cavcav ne bağırıp duruyorsun yine şurada yahu?
Yahu gelmen için gelmen, iki çift laf edeceğiz yahu.
İki çarp iki için laf için falan gelmem Hacı Cavcav. Bak sabahtan beri zaten çocuğu uyutacağım diye uğraşıyorum.
Yahu bu ne çocukmuş, ben sana bırak çocuğu, ben sana yemek yedireceğim, yemek gel.
Ne? Yemek mi?
Evet, hem de İstanbul'un en nezih lokantasında sana yemek ısmarlayacağım.
Oo, Hacı Cavcav tatlı da yiyecek miyiz?
Oh, tatlı mı? Hem de en sevdiğin tatlı yiyeceksin. Hadi gel bakalım Karagöz'üm.
Geliyorum geliyorum Hacı Cavcav. Dur dur dur. Ay hak!
Hoş geldin benim Karagöz'üm.
Hoş bulduk benim iki gözüm.
Hoş geldin benim Karagöz'üm.
Hoş bulduk benim iki kulağım.
Hoş geldin benim Karagöz'üm.
Hoş bulduk benim iki ayağım.
Hoş geldin benim Karagöz'üm.
Hoş bulduk benim burnum.
Yahu tamam tamam, boş ver şimdi onu.
<laughs>
Sen İstanbul'u gezdin mi?
Ben İstanbul'u hiç gezmedim ha, yok Hacı Cavcav.
Evet. Gel gel, ben sana bugün İstanbul'un semalarını izleteceğim, gezdireceğim.
İstanbul'u mu gezdireceğim bana Hacı Cavcav?
Evet. Önce Topkapı'ya gideceğiz.
Gittik Topkapı'ya.
Topkapı'ya geldik.
Ha?
Aman Allah'ım, karşımızda ne var?
Ne var Hacı Cavcav?
Surlar var, surlar.
Oo, koca koca surlar var ha.
Hadi gel koca koca surları gezelim.
Hadi bakalım gezelim.
Surları gezelim. Surları gezelim.
Surları gezelim. Çok hızlı koşuyorsundur Hacı Cavcav.
Surları gezdik. Nereye geldik?
Aa, burası neresi Hacı Cavcav?
Burası neresi? Burası Boğaz.
Aa,
Ya burası Boğaz. Bak su nasıl güzel de akıyor böyle.
anam çok hızlı akıyor. Derin midir burası Hacı Cavcav?
Yo yo, çok derin değil. Gel atlayalım içine, biraz yüzelim. Haydi bakalım.
Sen bana öğretirsin yüzmeyi, ben bilmem, boğulursam Hacı Cavcav.
Yo yo, boğulmazsın. Bak şunu yapıyorsun, yüzüyor. Bak atla.
Ha!
Hop.
Hop cumburlop.
Cumburlop.
Anam anam balıklara bak, balıklar nasıl geçiyor bak bak.
Balıklar balıklar, yunus yunus yunuslar. Bak bak. Dön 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 dön.
Döndüm döndüm Hacı Cavcav, döndüm.
Oo!
Aa!
Oo! Ne görüyorsun karşında?
Ne görüyorum?
Kız Kulesi.
Anam ne güzelmiş burası Hacı Cavcav.
Ya Kız Kulesi. Ah çok güzeldir. Hadi şimdi bir daha dalalım bakalım nereye çıkacağız.
Nereye çıkacağız Hacı Cavcav? Hop cumburlop.
Dalıyorum. Cumburlop. Vay, sen buraları biliyor musun?
Bura nere böyle Hacı Cavcav? Yo ben ilk defa geldim buraya Hacı Cavcav. Nere burası ya?
Hadi gel şu kıyıdan çıkalım da sana öğreteyim.
Hadi bir çıkalım bakalım.
Hop. Oh.
Anam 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 anam. Oh!
Ya sen burada. Ne oluyor yahu Karagöz'üm?
Ya üzerimdeki suları bir aktayım dedim Hacı Cavcav.
Rahatladın mı?
Ha, rahatladım rahatladım.
Ah, İstanbul'u.
Güneş de güzelmiş ha burada.
Oo.
Nereye geldik Hacı Cavcav, burası ne güzelmiş ya.
Güzel insanlar kenti Avcılar'a geldik.
Vay güzel insanlar kenti Avcılar ha.
Ya.
Gerçekten çok mu güzeller be?
Yahu nasıl güzel olmasınlar. Bu ağaçların içinde, parkların içinde cıvıl cıvıl kuşlar, kelebekler, çocuklar uçurtma uçuruyor.
Aa. Aa. Anam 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 anam, nereye gitti uçurtma baba, ağaca takıldı ağaca.
Ya. Ya burada ağaca takılır, tellere takılmaz. Burada ağaçlar çok, kuşlar çok.
Vallahi ne güzelmiş Hacı Cavcav. Biz de buraya taşınsak ne yapsak ya?
Biz de mi buraya taşınsak? Alırlar mı bizi buraya yahu?
Niye almasınlar canım bizi?
Alırlar değil mi? Hem burada çocuklara gösteri de yaparız.
Alırlar. Oh vallahi ya, çocuklarla da oyunlar oynarız.
Vallahi yaparız.
Merhaba çocuklar, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz çocuklar? Aa!
Aa, merhaba merhaba ama benim karnım çok acıktı.
Benim de karnım acıktı. Baba baba. Gulu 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 gulu.
Ne?
Gulu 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 gulu.
Ya sen beni gülmekten öldürürsün, ne var senin karnında?
Hacı Cavcav karnım çok acıktı. Hadi gidelim bir an önce. Hadi sen bana yemek ısmarlayacaktın canım, hadi gidelim.
Hadi gel, güzel insanlar kenti Avcılar'da seni en leziz, en nezih lokantaya götürecektim ki işte tam önüne geldik.
Gidelim gidelim gidelim. Ana. Aa, burası mı Hacı Cavcav?
Bak burası. Lokantanın kapısının önüne geldin.
Aa,
Ne yaparsın?
ne yaparım? Anam anam. Oy oy oy. Of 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 of. Ay Allah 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 Allah.
Karagöz'üm.
Ay anam anam. Ne oldu Hacı Cavcav?
Ne yapıyorsun?
Ya Hacı Cavcav bütün İstanbul'u gezdirdin bize. Ayaklarım yoruldu. Biraz dinleniyorum Hacı Cavcav.
Yahu öyle lokantanın önünde böyle yatılır mı yahu? Kalk, üstün başın kirlenir. Ayıp. Kalk hemen ayağa.
Aa, yatılmaz değil mi?
Kalk kalk, sen usul erken bilmiyorsun herhalde.
Yok Hacı Cavcav, bana öğret, usul erkan öğret.
Ben sana usul erken öğreteceğim.
Ha, nasıl, ne yapacağız şimdi?
Üstünü başını bir toparla bakayım.
Ha, tamam.
Toparla toparla toparla. Heh, bak şimdi. Burası lokanta.
Ha, burası lokanta.
Tamam mı? Lokantanın kapısının önünde ne görüyorsun?
Ha, ne görüyorum? Ana, anacığımı görüyorum. Anam gelmiş. Ana, ana nasılsın ana? Elini öpeyim mi ana?
Yahu annenin burada ne işi var?
Anam beni çok özlemiş de buraya gelmiş. Anam benim.
Yahu o senin annen değil, annen değil.
Anacığım benim. Kim o ya? Kim? Ha, dayım, dayım gelmiş. Dayıcım benim, dayı.
Hay Allah iyiliğini versin.
Dayı, nasılsın, iyi misin dayı?
Hay Allah müstahakını ver. Git bir de elini öp istersen.
Ha, öpeyim dur.
Dur dur dur, ne yapıyorsun? Dur yahu. O senin dayın falan değil.
Ha, amca!
Yahu ne Hay Allah müstahakını versin yahu, ne amcası?
Doğru canım, amcam gelmiş. Amcam yakın buraya oturuyor galiba. Ya kim o zaman? Kim söylesene Hacı Cavcav.
Yahu garson garson.
Ya burada korsanın ne işi var canım? Korsanın ne işi var? Korsan dedin denizde olur Allah.
Yahu korsanın burada ne işi var? Korsanı nereden getirdin sen buraya?
Ya ben de onu diyorum, korsanın ne işi var burada lokantada?
Yahu ne korsanı? Garson garson.
He, garson.
Ya garson bizi içeri davet etmek için kapıda bizi bekliyor.
Ha, tamam hadi gidelim Hacı Cavcav.
Hadi içeri girelim.
Hop girdik.
Hop girdik.
Ha.
Oo bak bak bak. Dört bacaklı ne görüyorsun orada?
Ha, ne görüyorum? Eşek görüyorum bizi. <laughs> Eşek, eşek, eşek.
Eşek mi?
Ha, dört ayaklı eşeği görüyorum. Ne göreceksin canım?
Yahu lokantanın içinde eşeğin ne işi var?
Ha?
Eşeğin de işi var mı?
Evet, dört bacaklı diyorum. Eşeğin ne işi var orada diyorum.
Ya bu sahibi bağlamış oraya bırakmış gitmiş işte, ne bileyim ben. Ne işi var?
Ya.
Bana emanet etti sahibi onu orada.
Yahu bırak sen şimdi eşeği.
Bırakayım tamam eşek hadi git. Hop gitti eşek.
Ha, azat et gitsin.
Gitti.
Dört bacaklı ne görüyorsun? Bak kare bir şey, kare, dört bacaklı ayakta duruyor. Üstüne bir şey koyarsın. Ne?
Masa görüyorum değil mi?
Ha? Masa, masa.
Masa tamam.
Ha. Hadi gel masaya oturalım.
Yok.
Ne oldu?
Olur mu canım öyle şey? Masaya hiç oturulur mu Hacı Cavcav?
Ne?
Sen hiç usulü erkan bilmez misin canım? Masaya oturulur mu? Sandalye var orada. Sandalyeye oturalım canım.
Yahu tamam tamam, Allah iyiliğini versin, Allah müstahakını versin. Sandalyeye geldik, oturduk.
Oturduk sandalyeye. Heh.
Böyle içine nefesini bir çek, bir kokla bakayım.
Oh!
Ne kokuyor?
Tezek kokuyor Hacı Cavcav, tezek kokuyor.
Yahu teyze lokantada ne işi var?
Ya ne bileyim az önce eşek vardı o yapmış herhalde. Ha.
Yahu bırak şimdi sen eşeği, ne kokuyor ne kokuyor, bak güzel güzel kokular geliyor. Yemek kokusu bunlar, yemek yemek ya.
Oo, yemek kokusu geliyor ha Hacı Cavcav.
Lokantadayız ya, yemek kokusu geliyor. Bak şimdi oturdun, önüne bir şey geldi, ne geldi?
Ha, oturdum. Ne gel? Kedi gelir kedi. Al canım benim, baksana ne de güzel bakıyor öyle kedi. Ha, kedi gelir Hacı Cavcav.
Yahu bırak şimdi kediyi sen, bırak gitsin o.
Bırak. Kedicik. Karnı aç, aç hayvan Hacı Cavcav ya.
Yahu önce biz yemeğimizi yiyelim, arta kalırsa ona veririz.
Ya öyle olur mu Hacı Cavcav? Tamam neyse kedicik pis pis pis. Hadi bakalım git bakalım.
Hadi kedicik git, biz sana yemek getireceğiz.
Hadi bay bay.
Ha.
Kedicik gitti tamam Hacı Cavcav. Ha?
Önüne bir şey geldi, sıvı bir şey, sıvı.
Ne geldi Hacı Cavcav söyle.
Tabağın içinde.
Ha ne geldi?
Çorba, çorba.
Ha, çorba gelir tabii, çorba gelir doğru.
Ya. Heh. Sen şimdi çorbaya ne sıkarsın?
Ne sıkarım? Çamaşır sıkarım.
Yahu çamaşırı ne yapıyorsun? Çorbanın içine çamaşır mı sıkılır?
Ha, sıkılmaz mı?
Bırak şimdi çamaşırı. Çorbanın içine ne sıkarsın?
Çorbanın canını sıkarım, canını. Ha.
Yahu çorbanın canını niye sıkıyorsun?
Ya dişimi sıkarım. Çorbaya dişimi sıkarım.
Yahu dişinle ne alakası var? Bir şey sıkarsın böyle sulu sulu.
Dur öyle etme şimdi Hacı Cavcav.
Ekşi ekşi.
Ya dur yapma, yapma Hacı Cavcav ekersin.
Bak bak böyle böyle sarı sarı ağaçlı olur Allah.
Bir garip oluyorum yapma ya. Ay bir garip oluyorum söyleme etme.
Limon limon.
Ya Hacı Cavcav gel buraya.
Hoppa!
Ya deme diyorum ya.
Limonu. Ya ama ne yapayım yani, çorba da limonsuz içilmez ki.
Tamam Cavcav tamam anladım.
Heh, limonu sıktın.
Ha.
Çorbayı neyle içersin?
Çorbayı kürekle içerim.
Yahu kürekle içilir mi? Kürekle çiçek ekersin en fazla.
Tamam o zaman ben de kepçeyle içerim. Çorbayı.
Yahu kepçeyle içilmez.
Neyle içerim?
Başka bir şeyle içilir.
Neyle içerim?
Ufak küçük.
Ufak küçük bir şeyle avcumla içerim Hacı Cavcav.
Ya avcında olur mu?
Avcumu da alırım.
Oh mis gibi içerim çorba.
Kaşık, kaşık.
Ha kaşık.
Kaşık değil yahu, kaşık, kaşık. Daha kibar.
Kışık.
Gışık değil yahu, Allah senin müstahakını versin. Kaşık, kaşık daha kibar. Bak kaşık.
Allah Allah, kışık.
Kaşık diyorum, kaşık.
Kışık diyorum ben de Hacı Cavcav.
Yahu sen beni öldürürsün. Tamam geç. Kaşıkla aldın, içeceksin. Abi baktın ağzına koydun bir şeyin tadı eksik. Ne ekersin?
Ne ekerim? Ne ekerim, ne ekerim? Buldum Hacı Cavcav.
Ne ekersin?
Çiçek ekerim.
Yahu çorbaya çiçek ekilir mi? Mercimek çorbası bu. Başka bir şey ekilir.
O zaman başka bir şey ne ekerim?
Ne ekersin?
Domates ekerim, domates ekerim ha, domates ekerim.
Yahu onlar toprağa ekilir, toprağa. Bu çorba, çorba. Çorbaya bir şey ekersin böyle elinle böyle pıt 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 pıt.
Çorbaya bir şeyler ekersin, ne ekersin?
Kırmızı, beyaz, kahverengi.
Kırmızı. Karpuz ekerim, karpuz.
Hay Allah müstahakını versin. Kırmızı pul biber ekersin. Kahverengi karabiber ekersin. Beyaz tuz ekersin.
Doğru Hacı Cavcav. Kırmızı pul biber, tuz ve karabiber ekerim.
Heh. Heh.
Ektim.
Şimdi bunu içtin. Ne yaparsın?
Ne yaparım? İçtim.
İçtikten sonra ne yaparsın?
İçtikten sonra yarabbi şükürler. Ha.
Yahu öyle denmez. Yanında peçete vardır. Alırsın onu kibarca böyle silersin. Ondan sonra ya Rabbi şükür dersin. Hay Allah müstahakı, sen beni öldürürsün yahu.
Ya sen de beni sinirden öldürürsün Hacı Cavcav, gel buraya.
Hoppa!
Anam nerede bu adam yine, nereye gitti ya? Allah Allah. Hacı Cavcav. Neredesin? Hop. Bu tarafta herhalde, dur bak. Hop.
Arkadaşlar Karagöz gitti değil mi? Ha. Ah işte benim arkadaşım böyle. Her şeyi yanlış anlar. Kendi kafasının dikine gider. Arkadaşlar sürçülisan ettiysek affola. Hayırlı Ramazanlar ola.
Hacı Cavcav gel buraya.
Oo, Karagöz'üm, Karagöz.
Hayırlı Ramazanlar ola.